Herkese merhaba. Bugün pastel boya yaparken videoya almak istedim. Bazen Instagram üzerinden pastel boya yaparken videoya çeker misin gibi mesajlar geliyordu. Bugün böyle bir şey yapmayı düşündüm. Şimdi bu ara kullandığım pastel sulandırılabilir bir pastel. Bu normal yağlı boya pasteli. Bu da sulandırılabilir. Bir de eskiz çizdim. O eskizi birlikte boyayalım. Boyarken de ben biraz yaptığım çalışmalardan bahsedeyim istiyorum. Bu arada kullandığım ürün Lyra'nın Aquacolor'ları. Sulandırılabilir pastel olarak geçiyor. İster normal pastel boya şeklinde kullanabilirsiniz. İsterseniz de boyadıktan sonra normal bir fırça yardımıyla sulandırarak böyle sulu boya görünümü elde edebiliyorsunuz. Benim bu ara çok kullandığım ve çok da hoşuma giden bir boya çeşidi olduğu için devamlı kullanıyorum. Eskizimi daha öncesinde yapmıştım. Böyle hafiften bir siliyorum. Şimdi bunu boyayacağız. Normal yağlı boya pastel de kullanıyorum. Bir gün de onunla ilgili bir video atabilirim. Şimdi zaten kağıdım ten rengi olduğu için kızın yüzünü boyamayacağım. Ama elimde olan malzemelerle yüzünü boyamadan mimiklerini vereceğim. Bunlar da aynı şekilde Lyra'nın yine akuarel diye geçiyor. Yani sulandırılabilir kuru boyaları. Buradan böyle ten rengine yakın, daha doğrusu yüzünün gölgelerini verebileceğim renkler seçiyorum. Akşam ışığında seçtiğim için, çektiğim için <laughs> pardon, biraz daha böyle elimin gölgesi vurduğu için çizdiğim eskizi tam göremiyorum. Niye bu renk peki yapıyorum? Yani içini boyamayacağım ama yine de sulandırılabilir olmasını istiyorum. Sebebi de belki oraya suyla bir dokunuş yaparım. Çünkü normalde bu Lyra'ların normal kuru boyaları da var bende. Ama bunu seçtim. Şimdi saç kısmını tamamen şu pastel boyayla yapacağım. Şöyle kahvenin tonlarını alayım. Çok hafif de olmayacak şekilde biraz bastırarak boyamaya başlıyorum.
Koyuluklarını da veriyorum. Su yaptıktan sonra, yani sulandırdıktan sonra kağıdı bir daha üzerine boya çok az yapıyorum. Yani genellikle bütün işimi burada bitirip en son kalan işi sulandırmaya geçiyorum. O yüzden burada işte koyuluk girmek istiyorsam ya da detay girmek istiyorsam burada o detayları vermem gerekiyor. Bu arada kenarlarını bantlamıştım. Bantın üzerine gelen yerler hiç bir türlü sıkıntı olmayacak ama tabii boyayı elinizden böyle düşürür de boya yaparsanız birazcık sorun. Şimdi şuraya biraz gölge vermek istiyorum ama bunu kendi boyasıyla da yapabilirim. Kuru boyayla. Yanaklarını da yine kuru boyayla yapacağım. Biraz daha pembemsi kırmızı bir ton istiyorum. Bunu da sulandıracağım için şöyle çok hafiften boyuyorum. Şöyle kalsın. Şimdi kuşa geçmek istiyorum. Kuşu biraz beyaz, biraz da gri renk olsun istiyorum. İşte göz detayı gibi, gaga detayı gibi bunların hepsini de yine sulandırılabilir kuru boyasıyla yapacağım. Bacaklarını da yine aynı şekilde en son yapacağım.
Kıyafetini boyamak istiyorum. İki renk olmasını istediğim için renk seçmem gerekiyor. Şu kırmızıyı istiyorum. Bir de beyaz istiyorum. Şimdi ben kıyafetini şu şekilde yapmıştım. Kareli kareli. Boyarken de kareleri bir kırmızı bir beyaz mı yapsam? Bir başlayalım bakalım. Tamamen vazgeçtim. Üzerine detay çizeceğim. Bunun arkasında mavi yapmayı düşünüyorum. Açık mavi. Normalde ben yağlı pastel boyarken çok katman seviyorum. Yani o dokuyu çok seviyorum. Ama bunda zaten sulandıracağım için hani öyle bir dokuya gerek yok. Zaten bu o şekilde bir doku da veren bir boya değil. Şimdi bir ton koyusunu da şöyle geçelim altına doğru.
Şimdi yavaştan sulandıracağım ve sonrasında da detayları gireceğim. Normal bir fırça yardımıyla, çok da böyle fırçayı kurutmadan, çok da sulu bırakmadan detaylara giriyorum. Şimdi fırçanızı her buraya vurduğunuzda aslında buranın rengini alıyor. O yüzden başka bir yere geçmeden mutlaka fırçanızı tam olarak temizlemeniz gerekiyor. Hani bu bir sulu boya değil. O yüzden suya daldırmadan önce bir boya kullanmıyorsunuz. İnce yerler için de ince bir fırça yardımıyla geçiyorum. Ve bu etki benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi fırçamı tamamen temizliyorum. Saç kısımlarına geçelim. Koyulukları da ben sulandırırken aslında birbirine karışıyor. Bu da benim hoşuma gidiyor. Sonradan da üzerine boyayıp da karıştırabilirsiniz ama o zaman kağıdınız çok su çeker. Kağıt da burada önemli bir faktör. Çünkü kullandığınız kağıt eğer suyu çek... Evet. Mükemmel bir detay. Şimdi bunu nasıl temizleyeceğiz? Hadi bakalım. Normalde sulu boyada normal şöyle fırçayı suya daldırıp temizliyoruz. Bunda da aynı yöntemi uygulayabilirim. Bence. Benim gibi böyle yaparken eliniz ayağınız durmuyorsa böyle kazalar olması çok normal. Suyla bir silgi görevi gördü. Çok da belli olmuyor diyeyim. <laughs> Yapacak bir şey yok zaten. Hani batırdım orayı. Sonra bir de silgiyle üzerinden geçmeyi deneyin. Belki silinir.
Bu kağıt 200 gramlıktı, yanlış hatırlamıyorum, 220 gramlık. Ama her türlü boyayı kaldırabilen bir kağıt. Yani bunun üzerine sulu boya da yapabilirsiniz. Pastel de yapabilirsiniz. İşte farklı kalem türlerini deneyerek de yapabilirsiniz. Biraz yapısı da kalın bir kağıt olduğu için hepsini kaldırıyor. O yüzden ben böyle sulandırılabilir malzemelerimi de kullanmak için bu kağıdı kullanıyorum ve rengi de çok hoşuma gidiyor. Çünkü rengi normal beyaz değil, sarı bir renk. Kağıt şimdi böyle biraz hafif dalgalı görünüyor ama kuruduktan sonra o yapısını koruyor. Yani düzleşiyor aslında. Şu an biraz dalgalı durmuş olması hani kağıdın formunun bozulduğu anlamına gelmiyor. Kuru boyayla yaptığım yerleri de şöyle biraz sulandıracağım. Dikkatli bir şekilde. Hatta şöyle bir tık ince fırça da kullanabilirim. Şimdi biraz kuruduktan sonra detay gireceğim kalemle. Bir de şu kısımlar birazcık kalmış. Oraları da yapalım.
Şimdi benim şöyle bir kağıdım var. Bu kağıda sulandırmak istediğim, yani böyle damlata damlata yapıyorum biraz sulu boya hissini de katsın diye. O hissi sevdiğim için buraya hangi renk istiyorsam oradan birazcık böyle boyayıp sonra sulandırıp böyle damlatıyorum. Ama ilk önce kuruması, sonra detaylarını gireceğim. Sonra da onu yapacağım. Bir şuraya deneyeyim. Silgi çıkarıyor mu? Çok da çıkarmıyormuş. Çok da önemli değil artık. Yapacak bir şey yok. O zaman kurumasını bekliyoruz. Evet. Şimdi kurudum. Siyah bir kalemle detayları geçmek istiyorum. Çünkü belki bunun üzerine kuru kalem geçmeyebilir. Kuruduktan sonra. Gerçi bu da geçmesi biraz zor oluyor ama. Neden geçmedi? Bir de kendi kalemimi deneyeceğim. Aslında ben kendi kalemi olmaz diye bunu denemek istemiştim ama bu daha iyi. Göz detayını geçelim. Şöyle minik bir detay geçelim. Şimdi bantlarını çıkaracağım. Bu arada böyle boyama yaptıktan hemen sonra burası kurumadan çıkarırsanız kağıda yapışma olasılığı çok yüksek. Biraz dikkatli çıkarmam gerekiyor. Kağıdı da sökmesin diye. Çünkü sulandırdık. Kağıt birazcık deforme oldu.
Güzel. Şimdi ben şu hissi de seviyorum açıkçası. O mesela ben bunu sulandırılabilir bir pastelle yaptım ya, ama mesela şu an tam olarak gözükmüyor. O yüzden bu hissi de seviyorum. O damla damla kalma hissini. O yüzden şöyle yapıyorum. Her yere batırıyorum. Mükemmel. Biraz da mavi. Bu normal sulu boyayla da yapabilirsiniz. Ama ben aynı boya kullanmak için, aynı renk tonu olsun diye böyle bir şey yapıyorum. Her yere batırıyoruz. Sonrasında imzamızı atıyoruz. Tadam. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.